Selamlar dostlarım, ben Crypto Suleyman. Evet, yanlış duymadınız. Bedava Dogecoin dağıtıyorlar dostlarım. Ve bu şekilde siz de birçok forumda ya da blogda ya da YouTube kanalında bu şekilde bir içerik görmüş olabilirsiniz ama dikkatli olun dostlarım, dolandırılmayın. Evet, video başlığında gördünüz ve dediniz ki hadi şu bedava Dogecoin'leri alalım. Bir blogda gördüğüm konuyu size aktarmak istiyorum. Arkadaşımız demiş ki az önce Instagram'da gezerken üç yüz Dogecoin verdiğini iddia eden bir reklama denk geldim ve dikkatli olun demiş. Şimdi arkadaşımız reklamı bu şekilde görüyor. Dördüncü yılımıza özel giriş yapan herkese diyor. Bakın, giriş yapan herkese üç yüz Doge diyor. Burada Paribu'nun logosunu kullanmış, dördüncü yıl alt tire Paribu diye de bir e, reklam hesabı açmış güya. Şimdi burada dördüncü yıl diyor. Zaten güzel bir e, reklam çalışması yapmışlar burada. Arkadaşımız da buna tıklıyor ve açılan yerde önce diyor ki Nevşehir Kapadokya durağı diye bir taksi reklamı gibi gözüküyor. Buradan site yönlendirme yapıyor. Ardından mobil tire paribu pro nokta com'a gidiyor. Domain'de diyor bugün alınmış diyor. Şimdi gelin domainin kayıt tarihine bir bakalım. Evet, isim tescil nokta net'te mobil paribu pro nokta com'u sorguladım. dokuzuncu ayın yirmi beşi iki bin yirmi bir diyor. Yani bundan yaklaşık üç dört gün önce alınmış. Gelin bir de sitesine bakalım. Evet, görüldüğü üzere Paribu'nun aynısı. Fenerbahçe token listelenmiş. Burada analizler var. Aynı zamanda Paribu rehberi bölümü var. Keşfet kısmı var. Bakın buradaki bölüme geldiğim zaman üzerine geldiğimdeki adres paribu nokta com'a gidiyor buradaki adresler. Hatta tıkladığım zaman bakın Paribu'ya yönlendiriliyor diyor. Burası doğru, yani doğru site ama bu site sahte. Sadece bu kısımlara doğru link koymuşlar. Biz anlamayalım diye. Ama geldiğimiz zaman bakın burada detaylar aynı. Şurada giriş dediğimiz zaman işte işler değişiyor arkadaşlar. Buradan giriş yaptığınız an bilin ki hacklendiniz ya da hesabınız ele geçirildi. Ben buraya şimdi sallayacağım. Böyle bir numara salladım. Parolayı da salladım. Paribu hesap oluştur diyor. Bakın çalışmıyor. Parolamı unuttum diyoruz. Çalışmıyor. Göze basıyoruz. Bakın görmüyor. Hiçbir zaman diyorum. Hadi bir daha deneyelim giriş yapmayı. Bakın giriş yapmıyor arkadaşlar. Yani bu sen yazdığın anda en son bitirdiğin bölümde büyük ihtimal bu siteye o e, yazdığın yazıları text olarak bir database ya da bir bölüme kaydediyor olabilir. Şimdi geri kalan kısımda bakın buralarda çalışmıyor zaten. Bu analizler de çalışmıyor görüldüğü üzere. Yani tamamen bir valet site arkadaşlar. Yani tamamen dolandırıcı sitesi arkadaşlar. Dikkatli olun. Kesinlikle böyle sitelere kanmayın arkadaşlar. Bana özellikle YouTube kanalımdan dolayı bu tarz çok site geliyor. Özellikle Dogecoin popüler olduğu için inanılmaz şekilde mail alıyorum. Şimdi size maillerimi göstereyim. Bakın bu bana sadece H O T, Tron, Doge ve B T T ile ilgili gelen maillerin listesi. John Semiye, John Clev, Samuel Jack, Customer, Samuel Jack, John Cleve, Dogea nokta net, Doge Mining Pro gibi siteler var arkadaşlar. Şimdi ben bunları özellikle sizin için açtım burada. Baktım ne yazmışlar. Demiş ki dostum video yap, bin izlenmeye işte versiyon bir nokta biri kazan. iki bin izlenmeye versiyon bir nokta iki verelim sana. Bedava Dogecoin verelim diyor ama senden gelecek insanları da tokatlayalım diyor. Kısacası olay bu. Şimdi bu tarz sistemlerde açıkçası olay şudur arkadaşlar. İlk giren kişiler bir deneme yaparlar, tamam mı? Örnek vereyim. yüz lira atar ya da yüz dolar atar. Bunu bir şekilde parasını geri alır. Çünkü ilk girene bu sistemler parayı verir. Daha sonra bu kulaktan kulağa duyulur ve sonraki girenler genelde yüklü girmeye başlar. Çünkü yanındaki arkadaşı ya da tanıdığı kişi parayı çekmiştir. Yani güvenilirdir site ona göre. Yüklü girmeye başladıkları zaman en tepe noktada bu siteler anında siteyi kapatır ve ortadan kaybolur. Paralar kripto para üzerinden olduğu için takibi de olmaz ve sen verdiğin parayla kalırsın dostum, aman dikkat et diyorum. Bu tarz sistemlere de kesinlikle ben girmeyi önermiyorum. Zaten bizim Telegram grubumuzda ve YouTube kanalımızda bu tarz sistemler kesinlikle yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu tarz sistemler paylaşılınca zaten Telegram grup yöneticilerimiz de bu kişileri engelliyor ve banlıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mesela mail atan sitelerden bir tanesi Easy Plan. dört doge veriyormuş günlük ve yüz altmış doge kazanıyormuşsun kırk gün sonra. yüzde onda referans bonusu veriyor sana ve diyor ki otuz doge alırsan diyor işte kırk günün sonunda yüz altmış doge kazanacaksın diyor. Ya böyle bir şey mümkün mü? <laughs> Yani dostlarım, bedava peynir anca fare kapanında olur. O yüzden bu tarz şeylere dikkat edin. Bu tarz sistemlere girmeyin abi. En basit örneği şu. yüz doge alıyorsun, beş yüz kırk doge kazanıyorsun otuz günde. Yani bu, bunun gibi çok var. Mesela bu var. Daha sonra bakın bana mail atmış dogea nokta net diyor ama sitede öyle bir şey yok. Bu tarz sitelere arkadaşınız dahi olsa güvenmeyin. Size başımdan geçen bir hikayeyi de anlatmak istiyorum bu vesileyle. Bundan yıllar önce Quest nokta net var. Belki daha önce bu tarz işlerle ilgilenen arkadaşlar yani bir yerde tanışmıştır. Quest nokta net'te sistemde bir sağ bir sol var. Altına bir kişi alıyorsun. Yani sağ koluna ve sol koluna birer kişi kayıt ediyorsun. O da onun altına yine sağ ve sola birer kişi kaydederek devam eden bir zincirleme piramit sistemi. Quest nokta net'te diyorlardı ki o zaman işte kayıt alıyorsun, işte altına birini alıyorsun, onu da kaydediyorsun. Yani sürekli eşini dostunu kaydetmeye çalışıyorsun abi. Mesela benim sağ koluma ve sol koluma birini buldum diyelim. Onların da altına bulmak için çalışıyorum abi. Çünkü onlar yatırım yaptıkça bana para kazanıyor. Çünkü sisteme kayıt oldukça ben de para kazanıyorum ve en tepedeki daha çok kazanıyor. Çünkü hep bir piramit sistemi var, yukarı doğru çıkıyor para. Bir gün arkadaşım aradı, dedi ki dostum dedi yazın dedi köylere dedi Q yedi ile gideceğiz. Q yedi ne lan dedim.
Dedi ki araba çok güzel bir araba. Ya dedim olay ne? Anlattı geldi, dedim dostum bu tokatçı bunlar. Yani dolandırıcı bunlar belli. Yine bir arkadaşımız bu sisteme girmişti. Dedim dostum bunlar dolandırıcı dedim. Adam neredeyse beni dövecekti yani o kadar e, sinirliydi bu konuda böyle deyince. Ama sonra anlaşıldı ki bu sistem bir düzenbazlık sistemiydi ve giren kişiler verdikleri parayla kaldılar dostlarım, zarar ettiler. Açıkçası o zamanın parasıyla üç bin dört bin lira yani çok iyi paraydı. Ama şu var, bu tarz sistemleri görüp ders almak ve bunlardan uzaklaşmak çok önemli arkadaşlar. Ama şimdi günümüzde o eski arkadaş tavsiyesi bir yana, şimdi sosyal medya üzerinden yoğun bir şekilde bunların reklamı bir şekilde yapılıyor. Ben size bunu gösteriyorum. Neden? Çünkü yarın bir gün karşınıza çıkar ve bu FOMO'ya kapılıp yanlışlıkla bu sistemlere girmeyin. Çünkü zarar edersiniz ve zararınız büyük olur dostlarım. Kesinlikle ve kesinlikle ben bu tarz sistemler önermiyorum. Size de bu videoyu sadece bilgilendirme amaçlı yapmak istedim. Olur da karşınıza çıkarsa o reklamları engelleyin veya hiçbir şekilde arkadaşınız dahi önerse kayıt olmayın, aklınızda bulunsun. Evet dostlarım, bu tarz videoların devamı için like butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve dostlarım Telegram grubumuzda hemen açıklama linkinde katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.